Merhaba arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim e, desenlerden biri. Bunu dizmişim. Ne zaman dizdiğimi hiç hatırlamıyorum. Biliyorsunuz havalar da çok sıcak. O yüzden genelde akşamları e, örmek zorunda kaldığım için. Şu an balkonumdayım. Keyif yapıyorum. Kahvem, Walking Dead ve ben. E, bunu örmeye başlayacağım. Birazcık başladım. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir e, ördüm. Şu kadarcık. Altılı olacak bu. Desenlerin renkleri de aslında çok güzel. Çok da hoşuma gidiyor. Ee, bunu, bunların şeylerini, diziliş adetlerini falan sizlerle paylaşacağım. Ama ilk önce tabii hangisini paylaşacağıma karar vermem lazım. Bundan birazcık bir öreyim. Ben size bittiği zaman bunun e, nasıl olacağını da, nasıl olduğunu da ördükçe göstereceğim. Çok da güzel oluyor. Ee, yani aslında bu ipe e, diziyorum. Aslında renkli iplere de olur. Bu griler olan, e, gri pembesi falan olanlardan. Ama ben genelde bunlardan kullanıyorum. Bana daha rahat geliyor. Tığım bu. Bunu kullanıyorum. Genelde Eminönü'nden toptan alıyorum bunları. Böyle kötü oldukça, bunun burası kötü olmuş artık. İp gidip gelmiyor. O yüzden yeni bir iğneye, şey, tığa alışmaya çalışıyorum. Ee, birkaç gün sonra sizinle bütün boncuklarımı paylaşacağım. Hangisinin desenini istiyorsanız onları sizinle e, paylaşacağım. Artık böyle sayılarını vereyim. E, yazarız bir kağıda hep beraber. Siz de onlardan e, dizersiniz, örersiniz. Hem çok kolay olacak sizin için de. Gördüğünüz gibi ya bu zaten klasik hapishane işi. Ben bunu altılı örüyorum. Çok seviyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bunun nasıl olduğunu, desenin nasıl olduğunu size göstereceğim daha sonra. Ördükçe bakalım şey de çıkacak. Renk şeması da çıkacak ortaya. Oldu mu?